Merhabalar, bugün 9 Haziran mı Temmuz mu? 9 Haziran 2020. Uzun zamandır video çekmedim. Çünkü korona yüzünden karantina zamanları hep aynı geçti. Bu zamanların aynı geçmesini nedeni yüzünden ya video çekmenin bir ya fikirlerim olmadı. Hangi konular hakkında anlatabilirim diye. Çünkü her gün aynı geçtiği için tekrardan bir video çekmeyi önemli, yani gerek duymadım. O zamanlar içerisinde kendimi işime verdim. Bir de okuluma verdim. Çünkü onlar ikisi hep devam etti. Diğer bütün her şey durdu. Seminerler, iş yerine kaç aydır gitmiyorum. Evden çalışıyorum. Evden de okul derslerimi yapıyorum. Okul nasıl gidiyor diye sorarsanız çok iyi gidiyor. Derslerde çalışmakta hiç bir sorunum yok. İkinci sınıf tamamen bitti. Üçüncü sınıfın sadece 3 dersi kaldı. Dersleri iyi yapabilirim. Ama en çok zorlandığım şey insanlarla geçinmek. Şimdi bu ikinci üniversite için 4 sene sürüyor. 3 sene normal ders, yani evden bir de işte imtihana girerek puan alabildiğin kısımlar var. Bir de staj bölümü var. Staj bölümü demek 700 saat boyunca, diyelim ki 26 hafta gidiyorsun, staj yapıyorsun ve bu işi pratikte öğreniyorsun. Diğer çalışanlarla beraber çalışarak. Bu karantina zamanında staj bulmak çok zor oldu. En sonunda yer buldum. Ama korona yüzünden evde çalışanlar var. Ve evde çalıştıkları için rehberlik yaptıkları insanların evine gitmeden de böyle telefonla iletişim kurarak rehberliklerini yapıyorlar. Ve staj işi o konuyu o şekilde olmuyor. İlla ki orada olacaksın, yapacaksın. O ilk haftalar gerçekten çok, yani hem korona zamanı yüzünden yani zaten sıkıldığım kısımlar var. Bir de o işte olmayınca hepten sinirlendim. Çünkü bu okulu en kısa zamanda bitirip diplomamı almak istiyorum. Her şey planlı. Elimde olan her şeyi planlı yaparak yapmaya çalışan birisiyim. Öyle oldu işte. Derslerimi hep yaptım. Daha 3 hafta içinde 2 imtihana girdim. Hepsi oldu. Şimdi staj işi ayarlandı sözde ama staja gittiğim kişilerle iletişimi sürdürmeyi zorlanıyorum. O demektir ki örneğin staja giderken birisinin yanında talep olarak gönderiyorlar. Ama o böyle diyor, o öyle diyor, bu böyle diyor. Kara şeklinde 4 kişi içinde iletişimin arasında duran birisiyim. İnsanlarla iletişimi çok zor buluyorum. Staja başlamadan önce zaten zorluklar çıktı. Ne zaman belli olacak? Ne zaman başlayabilirim? O ne yapabilir benim için? Benim ne yapmam gerekir? O zaman ne zaman bitecek? Okula ne zaman ne demem gerekir? Bunlar daha staja başlamadan önce olan belirsizliklerdi. Şimdi staj gerçekten başladı ve iletişim sorunları kendisini göstermeye başladı. Ve açıkçası dürüst olmam gerekirse çok zor buluyorum. O böyle dediğinde, bu böyle dediğinde aklım çok karışıyor. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ona dediğimde o ona gönderiyor, o ona gönderiyor. Sözde bu meslekteki çalışanlar benim gibi insanlara yardım etmeye, insanların evine gidiyorlar veya işte başka bir yerde buluşuyorlar. Ama aralarında iletişim kuramıyorlar. Ve böyle durumlarda örneğin kare şeklinde dedim ya, o kişi şöyle diyor, o kişi şöyle diyor, o kişi şöyle dediğinde ben sanki boğuluyorum. Kafam çok bir yandan iyiden kötüye gidiyor. Ya konuyu anlatmaya gerek yok. Önemli olan konu iletişim zorluğu olan şey. Onun için aslında hemen bir kötülük bir şey olduğunda hemen bırakmayı düşünüyorum. Örneğin bu konuda da okulu yapsam bile ileride çalışabileceğim bu işte. Hep insanlar soruyorlar işte sen üniversite bitirdin, neden halen belediyede çalışıyorsun? Neden? Çünkü karşımda sadece bir kişi var. İş belirli, benden stres yaratmıyor bazen ama o kadar çok değil. Her şey belirli, düzenli, kapasiteme biraz pek yakın değil ama bana stres yaratmıyor. Ama öbür işe bakarsanız başlamadan bile 4 kişilik iletişimin arasında belirsizlikten ölüyorum. Hep savaştım, hep savaştım. Ama nereye kadar? Bir de diyelim ki yani bu birinci hafta bile değil, daha başlangıç. Birinci haftada bile bu kadar zorluk çekiyorsam 26 hafta sürecinde ben buna nasıl dayanacağım? Ben aslında kaç defa söyledim, tekrardan söylüyorum. Sözde otizmli insanlarda sorun var. Ben açık, net, ne demek istediğini söyleyen birisiyim. Ama başka insanlara baktığımda iletişimlerin hiç de o kadar yani insanların söylediği gibi öyle açıklayıcı bir şekilde görmüyorum. Aslında Yani otizmli olmak daha iyi demeyeceğim ama benim yaptığım şekilde iletişim bence daha iyi. Çünkü o zaman insanlar beni daha iyi anlıyor. Ben şimdi 4 kişi içinde iletişimin arasında kaldım. Hala onların dediklerini anlamadım. Sinir oluyorum. Sinirden panik atağım oluyor. Yani her şeyi birden negatif olarak görüyorum. Zaten korona psikolojisi de etkiliyor her şeyi. Her şey bambaşka oldu ya, o da ekstra etkiliyor. Her şey daha zor oluyor. Okul dersleri çok mükemmel gidiyor. 3. sınıf için en düşük notum 77. En daha geçen de süper aldım ama bu problem, bu beyindeki, yani bilmiyorum. Kafa var ama çene yok, yani bilmiyorum sorun nedir. Çok tuhaf bir şey otizm ya da neyse. Sonra insanlar bizde de var, bizde de var, bizde de var. Sizler böyle bir konuda hemen depresyonlu gibi bir hale girer misiniz? Bütün moralinizi bütün gün etkiler mi? Ben illaki başkalarından farklı olmak istediğimi söylemek istemiyorum bununla. Sadece farkını anlatmaya çalışıyorum. Yoksa benim illaki ya bu otizmliyim diye sizden farklı olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bilmiyorum ne yapacağımı. İnsanlar izlediklerinde derler devam et, devam et, devam et. Ama kendimi ne kadar zorlamam lazım, yani push. Yani ne kadar kendimi zorlamam lazım da hep devam edip de devam edip de hep devam edip de hele birinci haftada, ikinci haftada böyle kötü hissediyorsam kendimi niye illaki zorlayacağım? İstiyorum o işi yapmak ama insanlarla geçinmekte zorlanıyorum. Belediyedeki gibi tek tek olsa ya da kendim insanlara teker teker gidebilsem daha kolay olur ama illaki başkasıyla gideceksin, illaki başkasıyla yapacaksın. Biraz daha kolay açıklasalar her şeyi yaparım. Ama onlar anlamadığım için stresleniyorum. Streslendiğimde de kendimi kötü hissediyorum. Mecbur yapmam gerekiyor okul için. Okul kendisi de o kadar transparan değil anlattıklarıyla. Onun için bilmiyorum ne olacak diye. Korona zamanında aslında kaç defa psikolojik çökmelerim oldu. Ama bu okul işi, staj işi beni daha iyice strese soktu. Öyle. Başka ne diyeceğim bilmiyorum. Benimle iletişim kurmak bence kolay. Sadece bazen sorum insanlara ne demek istiyorsun diye. Çünkü bazen iki şeyle konuşuyorlar. Bir şey söylüyorlar ama aslında o şeyi demek istemiyorlar. Benim dediğim odur yani. Ben iki şeyle konuşmam. Ben bir şey söylersem tam söylerim. Onun için benimle iletişim kurmak daha kolay diye düşünüyorum. Bugün gittim ilk kez bir aileye, aslında çok iyi geçti ama sonradan iletişim şekli başka bir konu hakkında Yani kötü oldu. Çünkü staja başlamam için daha çok staj saatlerine ihtiyacım var ve bana bir türlü söylemiyorlar başka kiminle çalışacağım, ne zaman olacak diye ve ben bu bilgilere ihtiyacım var, yoksa fonksiyon yapamıyorum. Başkası ne söyleyecek bilmiyorum. İyi günler.